Marmara Belediyeler Birliği ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN geçtiğimiz günlerde yaşanan şiddetli rüzgar ve yağış nedeniyle kırsalda seraları zarara uğrayan yüz kırk altı çiftçiye kötü hava koşullarına dayanıklı yüzde yetmiş hibeli sera naylonu desteği verilmesi talimatı üzerine ekipler harekete geçti. Kent genelinde çiftçilere önemli destekler sağlayarak onların yanında olmaya devam ediyoruz diyen Başkan BÜYÜKAKIN, geçtiğimiz günlerde il genelinde yaşanan lodos ve sağanak nedeniyle altı ilçede yüz kırk altı çiftçiye ait yetmiş sekiz bin iki yüz yetmiş yedi metrekare alandan oluşan iki yüz elli sera hasar gördü. En çok hasarsa Gebze ve İzmit ilçelerinde yaşandı. Bu zararları gidermek ve çiftçimizin yanında olmak için bu desteği veriyoruz ifadelerini kullandı. Şiddetli rüzgar ve yağıştan seraları zarar gören çiftçilere yüzde yetmiş hibeli sera naylonu dağıtımı İzmit Fuar Alanı'ndaki Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü'nce gerçekleştiriliyor.